Kalın üstüne atlıyor bu. Ufak tefek bir şey ama pire gibi. Bak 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 geliyor. Koşma pozisyonu alıyor şu an. <laughs> Vücudunu gösteriyor. <laughs> on yıllık badeci gibi. <laughs> Abi. <laughs> Kral dur lan. Düzgün dur. Bir şey yapma, bir şey yapma. Gel oğlum gel. Bağırma lan, ne korkuyor? Küçücük bir şey lan o. <laughs> Korkma oğlum korkma. Arkadaş arkadaş. Git oynama. Şöyle bir yere. Git ondan oyna koş. Ondan oyna bakayım. <laughs> Oyna lan bakayım. Oyna sana. Atla. Hadi gel. <laughs> Üzerime değil oğlum. Onu, onun üstüne atlayacağım. Benim üzerime değil. Oha. Kral. <laughs> Bu ne? <laughs> Hadi oyna ona bakayım. <laughs> Oha oha. Heh. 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 Oyna düzgün oyna. Düzgün oyna bakayım. <laughs> Şunun hareketlere bak. Ay Trambo. Aslanım benim. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Pislik yeme yerden. Şşt. Bu da yerde pislik yiyor lan. Rambo. <laughs> Üzerime atlama, üzerime atlama. Git düzgün oyna. Düzgün oyna Rambo'yla. <laughs> Şimdi mi kaçıyor? Ne? Ne oldu? Hareket yapıyor sana. Kral. Oyna lan bakayım oyna. He, aferin oyna bakayım. Kanka ondan bakayım. Heh. Aferin sana. Aferin sana Rambo. Body. Body. Oyun oynuyor. Body oyun oynuyor. Seni ısırmaz oğlum o. <laughs> Hareketler var güzel. Heh. Heh. Heh, şu an arkadaşın ne demiş? Heh. <laughs> Buna istediğin gibi oyna. Diğeriyle oynayamazsın. Bundan oyna. <laughs> Delik çıktı lan oradan. Yavaşla. Heh. <laughs> Şöyle ters tarafta durayım da. <laughs> <laughs> Hadi gidelim gel. Hadi gidelim. Hadi gel, hadi gel.